Dinlemiyoruz vatandaşı. Ne söylememi istiyorsun? Ne istiyorsun onu söylüyorum. Sen sor.
Dinlemeden aslında konuşuyoruz değil mi? Tartışmayı bile bilmiyoruz.
Kimsenin derdini dinlemeden konuşuyoruz. Hemen hatırlıyoruz. Hemen tepki gösteriyorsun. Ne konuşuyor vatandaş? Aklımıza mantığımıza tanışalım.
Kardeşim o AK Parti'den üyelerinden, yöneticilerinden.
Ne olursa olsun. Ben senin cevheli olduğuna bir şey diyemiyorum. Sen benim
Ben 60 yaşındayım kardeşim, tamam mı? 60 yaşından bu kadar rezillik görmedik. 3 kuruş vergiler emekliye, ben de emekliyim.
Sen beni dinleyeceksin. Ben seni
Halen zefir. İki tane öğrenci okuttum şeyde, üniversitede. Bir kuruş da bu yardımı almadık.
Evet.
Şimdi bak, ben konuşabilir miyim?
Evet. Tabii buyurun.
Bakın, ben Bitlis'in ucra bir köyündenim. Buraya gelmişim, Türkiye'nin en iyi şehri burası değil mi? Burada yaşıyorum.
Evet.
Mart'ta 8.000 lira aylık alacağım. Kanaat ediyorum, kanaat etmeden bereket bulunmaz. Ben buna kanaat ediyorum. Şükür Allah'a bana 8.000 lira maaş verecek. Şükür Allah'a beni bu nasibimi getirdi bu il, buraya. 99'da emekli olmuşum. Devlet benim ilaç paramı veriyor, maaşımı veriyor, beni besliyor. Ben ne yapıyorum ya? Binlerce şükür olsun ki Allah beni bu nimetlere ulaştırmış.
8 bin lirayı nereden alıyorsun abi?
Efendim, hiç devlete, bak bir dakika, bir dakika, müsaade.
8 bin lira, işçi mi? İşçi emekli misin?
Hayır, işçi değilim. 657 işte devletin kesin.
8 bin lirayı nereden alıyor?
Bir dakika, yemeği bu parayı boş ver. Sen şu düzenden bir dakika, bir dakika.
Ya, ya
Bir dakika. Şu düzenden memnun musun sen? Şu 5 tane 10 tane maaş alanları, şu müteahhitlerin aldıklarına, bunlara, onlardan memnun musun? Yemeği içmeyi boş ver. Şu düzenden memnun musun? Şu talandan, talandan.
hiç kimse hali hazırdan memnun olmaz.
Ya bırak abi. Şu talandan diyorum bak, şu talandan memnun musun?
Ya hiç kimse hali hazırdan memnun olmaz ama bir de kanaat edelim ya.
O daha niye şey yapıyorsun kardeş? Bu adamın babasının malı mı? O giderse başka bir Müslüman gelir. Sadece buna mı yaratmışlar Türkiye yani? Bundan ayrı yöneten olmaz mı? Şöyle bir de var.
Ben kanaat etmesem geç şey demem.
Aa, 1000 lira da
Dayı onu boş ver, sen eti yiyebiliyor musun şimdi? Ha nerede yiyorsun?
Vallahi yiyorum 200.
Biz bayramda biz görüyoruz.
Ben yiyorum.
Sen demek senin tuzun kurundan konuşuyorsun.
Kanaat ediyorum. Bak şu
Matematiği vardır hemşerim, ondan ayrı.
hayır hayır.
Onu bir geç sen dayı.
Şu bir dakika, bir dakika. Şu çocuğundur ben yiyorum bak. Şu çocuğundur ben yiyorum. Çocuğum.
Bir dakika, bir dakika, şu Cumhuriyet, bir dakika, Cumhuriyet'in satılan şu fabrikalarını, bu arsalarını hiç mi vicdanınız sızlamıyor peki?
Ya ben ona karışmıyorum.
Niye karışmıyor? Kardeşim bu senin benim malım değil mi? O parayı nereden veriyor? Biri birinin malını vermiyor. Bana bak bana.
Bu çocuğundur, bu çocuğundur.
Benden vergiyi kesiyor, sana veriyor sana.
Ben yiyorum, kanaat ediyorum diyorum Allah'a şükür.
Sen kanaat etmeye devam et.
Elini vicdanına koy ya.
O haftalık 40 milyarlık şey yiyor.
Yesin bana ne?
Ha, yesin sana ne? Senin gibi adamlar batırdı bu Türkiye'yi.
Bir dakika, bir dakika. Bak bir Erzurum
Ha?
Tepki göster,
milletvekili 2,5
Ne sus, ne sus, ne
hemen tepki gösterme dur.
milyon dolar rüşvet aldı.
abuk subuk konuşuyorsun.
Bak inkar etmiyor.
Kim?
Sehra Zümrüt Selçuk 2,5 milyon.
Ya olabilir, olabilir.
Nasıl olur kardeşim, gitsene üstüne.
Bana ne?
Benim paramı niye çaldırıyorsun kardeşim?
Ben mi düzelteceğim, sen mi düzelteceksin? Oy ver.
Düzelteceğim kardeşim, niye düzeltmeyeyim?
Oy
Vatandaş düzeltir hemşerim. Vatandaş düzeltir.
oy verdiğin zaman ona oy vermezsin, o kadar.
Teşekkür ediyoruz.
Senin hakkın odur.
Ama siz de görmüyorsunuz yani bak yaptıklarını ben de takdir ediyorum ama yaptığı pislikleri de görün.
Teşekkürler. Peki şu an sizin için en iyi siyasetçi kim?
Efendim?
En iyi siyasetçi kim sizin için?
Nasıl?
En iyi siyasetçi kim sizin için?
Vallahi şu anda hiçbirinden şeyim de yok. Kardeşim sağ partilerin hepsi Türkiye'yi batırmıştır. Hepsinden şikayetçiyim ben. Sağ partilerin hepsinden şikayetçiyim. Bu kadar basit.
Teşekkürler.
Menderes geldi devleti batırdı gitti. Özal geldi batırdı gitti. Şimdi de bu.
Ağzını bunun hepsini ya.
Yani bunun ötesi mi var ya?